Gerçekten hem öğreneceğiniz, hem eğleneceğiniz, hem de sonunda yarışıp güzel bir hediye çeki kazanacağınız bir masterclass'a hazır mısınız?
Masterclass'ımızın konusu deniz mahsulleri. Şimdi balıklardaki en büyük olay hiçbir kesimi yarım bırakmamız. Bıçak kemiğe dayandı derler ya. Bunu bazen Hamza yapıyor. Bu da benim çırağım ha bu arada. Ben nasıl çalışıyorum mutfakta?
Unutmayın, her yemek yaptığınızda bir yapı inşa ediyorsunuz.
Tuil de var şef.
Surf and turf. Surf and turf abi, dur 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 dur.
Bu tabak pürümüz ister.
İster. Getir pürümüzü. Getir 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 getir.
5, 4, 3, 2, 1.
Sonra da bir Dilara yapalım. Mutlaka ve mutlaka kazanmak için oynayın, tabağı bitirmek için oynayın, ödül için oynayın.
Nasıl? Niye bunu yaratıcılıkta yapmıyorsun? Milo!
Tamam şef. Aslanım yapıştır. Kaç dakika şef?
Son! Ne? <laughs> Ben bağırıyorum durmadan.
Beni almadan gitmeyin.
Aranızda en başarılı tabak yapan kişi ve bugün Masterclass kazanan yarışmacımız
MasterChef bu akşam TV8'de.